Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bu kez tek ben varım arkadaşlar. Bugün size Agario'da hızlı fitleme hilesini göstereceğim. Dedim çok Agario oynuyorum. Dedim videosunu da neden çekmeyeyim. Tabii bir sürü Agar oynuyoruz. Videolarda atıyoruz arkadaşlar güzel bir şekilde. Bu makronun linkini aşağıda vereceğim. Oradan indirip direkt videomu açabilirsiniz arkadaşlar. Ben indirdiğim için direkt gireceğim arkadaşlar. Şuradan Evaluate diye bir şey geliyor. Bu tabii ki tüm Windows'larda geçerli tabii. Evaluate diyoruz. Şurada Record a New Macro'ya basmıyoruz tabii ki. Kapatın bunu. Şurada klavye çıkıyor. Şu klavyeye basıyoruz arkadaşlar. Burada K var, A var burada. Agario için olduğu için burada W yapıyoruz. Çünkü Agario'da fitleme şey W ile. Şuradan bastık. Şurada tamam geldi. Şurada bir sayfa açıldı. Sadece klavye için olan. Mouse için de var arkadaşlar. Onu da isterseniz çekebilirim. O da aynı şeyleri yapıyorum yani. Şuradan hiçbir şeye karışmadan direkt Recording Settings'e gidiyoruz. Eğer şuradaki şu iki tek sizde yoksa Record Keyboard'la Record Mouse, onları basın. Şurada Record Mouse Movented Also var. Ona da yuvarlak yapın. Diğerlerine karışmadan Playback Settings'e geçin. Şurada şurası kesinlikle sıfır olmalı arkadaşlar. Sakın bunu şey yapmayın. Bir ya da fazlası yapmayın. Ignore Time Toast and Rally. Burası da tik olacak arkadaşlar. Şurasına karışmayın, normal olması lazım. Keyboard Shortcuts'a geçin. Şuradaki Shift D'yi silip tekrar klavyede Shift D yapın arkadaşlar. Sonra OK deyin. Sonra şurada play deyin arkadaşlar. Şurası durduralım. Şurada kaç kere W'ye bastığımızı gösteriyor arkadaşlar. Şimdi Agario'yu hemen açmıştım ben. Yoagar tabii bu. İsmimiz de yazılı. Şimdi buradan hemen büyüyüp geliyorum arkadaşlar. Size hızlı büyükken nasıl V attığını göstereceğim. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Şu an arkadaşım da girmiş. Şu an ona vermeyeceğim. Burada hızlı fitleme hilesini ona da göstereyim tabii. Evet bakalım. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Hızlı bir şekilde fit atıyor. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Görüşmek üzere. Şu shift'yi de durdurayım. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım işinize yaramıştır arkadaşlar. İşinize yaradıysa ne mutlu bana, ne mutlu size arkadaşlar. Görüşmek üzere.